Söylemciden herkese merhaba. Haftanın gündeminde bu hafta devletin damarlarına işlemiş en tehlikeli düzeni konuşuyoruz. Yolsuzluk ve rüşvet. Bir ülkede adalet terazisi bozulursa en önce güven duygusu çöker. Bir imzanın, bir ruhsatın, bir ihalenin parayla satın alındığı bir sistem düşünün. Halkın alın teriyle ödediği vergiler halka hizmet olarak dönmek yerine bir avuç kişinin cebine akıyor. Ve bu düzen sessizce kimse fark etmiyormuş gibi büyüyor. Bugün adı yolsuzluk olsa da dün rüşvet, kayırma, çıkar ilişkisi ya da başka adlarla karşımıza çıktı. Yöntemler değişti, aktörler değişti ama sonuç hiç değişmedi. Kaybeden hep toplum oldu. Okul yapılması gereken bütçeler, yol yapılması gereken paralar, hastane yatırımlarına ayrılması gereken kaynaklar hepsi birilerinin lüks arabalarına, yazlık villalarına dönüştü. Peki bu çürüme neden oluyor? Çünkü denetim yok, şeffaflık yok, hesap soracak güçlü bir mekanizma yok. Önlenebilir miydi? Evet, şeffaf ihaleler, bağımsız denetim kurumları ve gerçekten hesap veren yöneticilerle. Ama sessizlik. İşte asıl suç ortaklığı burada başlıyor. Unutmayalım. Rüşvet bir kişiyi zengin eder ama tüm toplumu fakirleştirir. Yolsuzluk sadece kasaları boşaltmaz, adaleti, vicdanı ve geleceği de çalar. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere. Daha fazla içerik için bizi takip etmeyi unutmayın.